Emperyalistlerin ve ona e, göbekten bağlı yerli uşakların e, sürdürdüğü mevcut politikalar bugün işte en son e, tartışma noktasıyla torba yasası, füze kalkanın ülkemize konumlandırılışıyla birlikte e, daha da boy verecektir. E, bugün İbrahim Kaypakkaya'yı ağzına alan e, bu ülkenin sanatçıları, aydınları e, yargılanmakta. Onlarca e, ay cezayla cezalandırılmaktadır. Evet, biz bu devrimci komünistlerin verdiği mücadelesini, yürüttüğü o değerli tarihi sahipleniyoruz. Onların işlediği suçun altına imza atmaya devam ediyoruz. otuz sekizinci yılında hala Ali Haydarlar mücadelesinde diriler. Hala o yaşayan organizma olarak bugüne kadar e, o mücadeleyi yükseltmekteler. Bugün Ali Haydar Yıldızlar bu mücadelenin devamında hapishanedeler, tutuklanmaktalar ve bugün e, Ali Haydar Yıldızlar'ın aileleri aramızda e, bu mücadeleyi, bu suçu sürdürmeye devam edeceğiz. Suçlu ilan edilen bizim tarihimizdir. Suç e, olarak ortaya atılan mücadelemizin değerleridir. Bu değerler bize aittir.
Ama yalnızsın. Ne yaptığını, ne yapacağını bilmiyorsun. Aile yalnız. Çaresizlik içerisinde. Bunu zaten Ali Haydar'a sormuştu ablası. Ya siz bak başınıza bir şey gelirse, ölürseniz işte bak biz ne yaparız, ne ederiz? Cevabı şöyle olmuş. Siz birkaç yıl yalnız başınıza kalabilirsiniz. Birkaç yıl yalnız ağlayabilirsiniz. Ama daha sonra çoğalacaksınız. Siz bizden sonra gelenlerin ailelerine destek olacaksınız. Onlara dayanma gücü vereceksiniz. Bugün otuz sekiz yıl aradan geçti. Biraz önce de arkadaşlar dedi, yani yeni yeni Ali Haydarlar, eğer aileler çocuklarına Ali Haydar Yıldız ismini koyuyorlarsa, Ali Haydar ismini koyuyorlarsa, biz çocuklarımıza bu isimleri koyuyorsak ne mutlu bize, ne mutlu böyle bir insanın kardeşi olduğumuza, ne mutlu bize, ne mutlu böyle bir dostlarımız olduğumuza. Hepinizi çok seviyorum. Teşekkür ederim.
Dumandır, da dumandır, köm karanlık, geç zamandır. Var tinikte kış yamandır, Kırmızı gül oldu içinde.
Sesler geliyor, gelen sesler yürek deliyor. Silah eldedir, mavzer beldedir. Çıkalım yoldaş yüce dağlara, kırdan şehire mücadelemiz. Çıkalım yoldaş yüce dağlara. Sensiz olamaz, sensiz olamaz. Devrimler inan ki sensiz olamaz. İçinde eğer inancın varsa, sen de gel katıl partizanlara. Silah eldedir, mavzer beldedir. Çıkalım yoldaş yüce dağlara. Silah eldedir, mavzer beldedir. Çıkalım yoldaş yüce dağlara. Bu tüm yoldaşların anısına sunulur.
Aksodro, aksodro, ah Ali Heyder çeverdero. Aksodro, aksodro, ah Ali Heyder çeverdero. Fehmi altın bilek vero, Haval İbrahim meymano. Fehmi altın bilek vero, Haval İbrahim meymano. Daye serdo, serdo puko, ah koye jele jede serdo. Daye serdo, serdo puko, ah koye jele jede serdo. Ali Heyder şehit diyor, Heval İbrahim meymano. Ali Heyder şehit kerdo, Heval İbrahim meymano. Vore vora esto miye xevere dave.